Emeklilerimizle ilgili gelince de emeklilerimize de e, Temmuz iki bin yirmi üçte e, bir haksızlık yapıldı. O zaman mecliste kabul edilen yasayla kök maaşa verilince eline yedi bin beş yüz geçiyor ama emeklimizin o zaman Temmuz iki bin yirmi üç, fakat kök maaşı beş bin lira, beş bin beş yüz lira, altı bin lira. Binaenaleyh maaş yine yedi bin beş yüzde kaldı. Milyonlarca, birkaç milyon emeklimizin maaşı kök maaşı yapılınca o yirmi beş zam yine yedi bin beş yüzde kaldı. Ocak'ta yüzde elli civarında bir zam yapıldı ve yine zam kök maaşı olduğu için en düşük emekli maaşı da ne oldu? on bin liraya çıkartıldı. Orada da yine bir haksızlık oldu. Ve en son Temmuz iki bin yirmi dört zammıyla en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz değil mi? Şu anda on iki bin beş yüz lira alıyor en düşük emekli. Evet. Halbuki o Temmuz iki bin yirmi üçte o zam kök maaşa değil de yedi bin beş yüzün üstüne verilseydi ve öyle gelseydi bu artışlar, şu anda en düşük emekli maaşı on yedi bin liraydı. Yani oradaki bir hak kaybı bak dört bin beş yüz beş bin lira gibi bir rakamı bir senedir alamıyor emekliler. Bir seneden fazla, bir buçuk sene olacak Ocak'la beraber. Onun için biz diyoruz ki Büyük Birlik Partisi olarak bir enflasyon oranı gerçekleşecek. Bu enflasyonun ilk altı aylığı verildi emeklilere. Şimdi ikinci altı aylık, e, ne gerçekleşirse yirmi yirmi beş arası bu zam olarak verilecek. Ama bu yetmez işte. Oradaki o dört bin beş yüz beş bin hak mağduriyetinin giderilmesi için de, e, her emeklimize en az beş bin lirada bir refah payı verilmeli ve en düşük emekli maaşı da yirmi bin T L olmalıdır. Yani yirmi bin T L olmalıdır. Ancak bu şekilde, e, o hak mağduriyeti giderilmiş olabilir.